Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size E T S iki'de Türkiye haritası nasıl indirilir, oyundan atmadan onu göstereceğim. Bazı YouTuber'lar bu videoları çekerken arkadaşlar direkt atıp şeklini gösteriyor. Nasıl açılmadı falan filan. Ee, arkadaşlar eksik yapıyorlar çünkü. Nasıl açacağınızı göstereceğim. İlk önce dosyayı indirmek için size verdiğim bağlantıdaki linke gidiyorsunuz. Aşağı in in. Burada mod indirmek için tıklayın. Buradaki bağlantı linkine bir kere tıklıyorsunuz. Buradan modu indirin bölümüne bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra biraz bekleyeceksiniz bu, bu kısımda. Tıklandıktan sonra Start Now, Begin Download, e, linki oluştur. Sonra buradan gelen linke tıklayacaksınız. Sonra size dosya inmeye başlayacak. Bunu bu şekilde ben iptal ediyorum. Çünkü önceden indirdim. Sonra indirdiğimiz dosyayı açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra içinde E T S iki Türkiye yazan kısmına giriyoruz. Mod dosyasına giriyoruz. Buradaki dosyaları, e, şey belgeler kısmından Euro Truck Simulator ikinin içine girip modun içine atıyorsunuz arkadaşlar ki ben önceden attım. Attıktan sonra arkadaşlar bir, e, sizden arkadaşlar belli D L C'ler istiyor bu mod. E, belli D L C'lerde hepsi, yani tüm D L C'leri istemesi. Sıkıntı da burada, sizde mesela iki tane üç tane D L C olabilir ama bu D L C sizden tüm D L C'leri istiyor. Bakın ben de sadece arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kurulu. Burada kaç tane var? Gördüğünüz gibi bunların hepsini istiyor arkadaşlar kısaca. Hepsini almanız gerekiyor. Ama arkadaşlar bunu alacak paranız olmayabilir. Eğer alabilirseniz alabilirsiniz. Şimdi buradan sıralamayı gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce def, sonra prefab, sonra part iki, sonra base şeklinde yapıyorsunuz. Hemen bunu bir tekrar göstereyim arkadaşlar. Def, prefab üzerine iki kere tıkladığınızda ekliyor bu arada. Sonra part iki, sonra base şeklinde yaptıktan sonra değişiklikleri uyguluyorsunuz. Kariyere devam et diyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi hata vermiş. Yükle diyoruz. Biraz bekliyoruz. Biraz burada bekleyeceğiz yüklenmesini. Yüklendikten sonra buradan tamam navigasyon dünya haritası diyeceğiz ve bizi atacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi attıktan sonra size aşağıdan vereceğim diğer bir link, e, linke olan bu linke tıklayacaksınız arkadaşlar. Bu linke girdikten sonra aşağıya in. Aşağı in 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 in. Mod indirmek için tıklayın. Mod store yazan. Yani bağlantı linkine tıklayın. Modu indirine tıklayın. Start now. Pardon, biraz bekleyecektik. Ee, yüklendikten sonra Start now.
Begin Download, Create Link, yani linki oluştur, sonra bağlantı linkini tıklayacaksınız. Yine ben bunun kurulmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Mod kurulduktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde indi. İnen klasörün dosyasının içindekini açıyorsunuz. Ücretsiz tüm D L C'ler yazan kısma giriyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Steam Apps Common yazıyor. Buraya arkadaşlar buraya tıkladıktan sonra buradan buraya tıklıyorsunuz. Ee, bu bilgisayar size Steam'in kurulu olduğu yere girmeniz gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız benim size tavsiyem Steam'i açmanız. Steam'i açtıktan sonra Euro Truck Simulator diye kütüphane içerisinde aratıp buraya gelip yönet, pardon özellikler, özelliklerden sonra yüklü dosyalar, yüklü dosyalardan göz ata, göz attan Common yani, e, Steam Apps, e, buradan buraya tıklamak. Az önce kopyaladığımız bu şey, bu dosyayı direkt bunun içine atıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Bekledikten sonra hedef dosyaları değiştir diyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Sonra oynaya basıyorsunuz. Launch diyorsunuz. Arkadaşlarla beraber oynanıyor mu hiç denemedim. Bunu sizin denemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, olur mu olmaz mı orasını ben bilmiyorum arkadaşlar. Ee, onu bir deneyin. Oynanır mı oynanmaz mı orasını görürsünüz. Burada modlar açık sekmesinden buradan gördüğünüz şeyleri modları açık yapıyorsunuz. Ee, bu şekli zaten yapmıştık. Buradan D L C diyorsunuz. Bakın hepsi kuruldu oldu arkadaşlar. Bunları zaten sizden kurmanızı istiyor arkadaşlar. Kısaca tüm modları kurmanız gerekiyor. Bunları o dosyaya attıktan sonra kariyere devam et diyeceksiniz. Yine bozuk diyecek, yükle diyeceksiniz. Az önce açılmayan navigasyon şimdi açılmış olacak arkadaşlar. Eğer tüm modları alabilecek paranız ve bütçeniz varsa arkadaşlar, benim yaptığımı yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Beraber oynanıyor mu onu siz deneyeceksiniz. Gördüğünüz gibi açıldı. Ee, bunu nasıl hareket ettiriyorduk? Aynen. Gördüğünüz gibi e, Ali Beyköy, Yozgat, Sivas, Van. Bak mesela Van'a tıklayalım arkadaşlar. Buraya tıklayalım. Ee, şimdi ben tam oyunu oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Siz deneyebilirsiniz. Ee, açılıp açılmadığını. Ee, gördüğünüz gibi. Şimdi ben arkadaşlar buradan sür diyorum. Evet diyorum. Galiba buradan yapmamız lazım. Buradan arkadaşlar gideceğimiz yeri seçmemiz lazım. Ee, buradan arkadaşlar ben nasıl yapılıyor inanın bilmiyorum arkadaşlar. Bunu sizin deneyerek yapmanız lazım. Yani oynamayı biliyorsanız burayı da halledersiniz artık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, oyunda arkadaşlar herhangi bir sıkıntı olmaz. Tüm D L C'leri zaten ekledik. Gördüğünüz gibi oyundan atma sorunu düzeldi.
Buradan belli bölgeyi seçeceksiniz. E sonrası zaten olduğu gibi olacak. Ben şu an Foxenburg'dayım. Buradan arkadaşlar siz İstanbul tarafına falan gidersiniz artık. Ee, mesela bunu nasıl yapacağımızı bir bakalım arkadaşlar sizin için. Şoför tek seferlik mi diyor falan filan. Dünya haritası dedim. Yani buraları seçemiyor muyuz mesela? Ya geldi, görüyorsunuz en azından. Az önce hiç burası açılmıyordu mesela. Ee, serbest iş falan çalış falan, onları da seçemiyorum ben. Artık siz oyunu oynayan biriyseniz buraları halledersiniz. Ee, buradaki şeye tıklıyorum, açılıyor. Burası neden olmuyor? Oldu mu Tekirdağ? Hayır, öyle istemiyorum. Adana falan. Belki benim paramdan kaynaklı da olabilir. Belki buraya gitmem gerekiyordur. Orasını bilmiyorum. Buraları da seçemiyorum. Buradan Buradan bunu seçsem. Buradan bunu seçsem. Buradan İstanbul desem. Yani arkadaşlar artık siz ayarlarsınız. Buraları ben çok anlamıyorum arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.